Cypher Pattern, borsada ve kripto piyasalarında kullanılan harmonik formasyonlardan biridir. Fiyat hareketlerinin belirli Fibonacci seviyelerine göre oluştuğu özel bir formasyondur ve yatırımcılara trend dönüş sinyalleri vermek için kullanılır. Yapısı: Cypher formasyonu, Vabak noktalarından oluşur. X A ilk güçlü fiyat hareketidir. A B X A hareketinin otuz sekiz, iki ile altmış bir, sekiz Fibonacci seviyeleri arasında geri çekilmesidir. B C Avrupa Birliği'nin yüz yirmi yedi, iki ile yüz kırk bir, dört Fibonacci uzatma seviyelerine kadar çıkışıdır. C D One'ın yetmiş sekiz, altı Fibonacci düzeltmesine kadar geri dönüş hareketidir. Özellikleri: Diğer harmonik formasyonlardan daha az görülür ama güvenilirliği yüksektir. Genellikle trendin tersine dönme ihtimalini gösterir. Yatırımcılar D noktasında pozisyon açmayı tercih eder. Hem boğa, yükseliş, hem de ayı, düşüş versiyonları vardır. Özetle, Cypher Pattern, fiyatın belirli oranlarda hareket etmesiyle oluşan, nadir görülen ama güçlü dönüş sinyalleri sağlayan bir harmonik formasyon türüdür.